Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü fıkıh dersimizi yaparken şunu hatırlatmak istiyorum. Özellikle bu dersleri takip eden kardeşlerimiz lütfen her dersi takip etsinler. Takip ettikleri ölçüde istifade edebilirler. Yoksa yoksa sadece belirli dersleri takip ederek tabi müstefit mutlaka olursunuz, istifade edersiniz. Ancak hem fıkhi konuları öğrenmeniz hem de Arapçaya vakıf olmanız için bunları bunlar tabi gereklidir. Biliyorsunuz Hanefi fıkhının özeti mahiyetinde olan bir kitaptır Kuduri. Bu kitabı baştan sona öğrendiğimiz zaman fıkıhla ilgili birçok mevzuyu özet olarak öğrenmiş olacağız. Evet, şimdi başlayabiliriz. Bismillah. Babu el-evkati. Yani burada nedir bu? Muzaf, muzafun ileyh. Muzaflar merfu olur. Muzafun ileyh sürekli esri olur. Bunları antiparantez tabi bunları söylüyorum ki iyice e, vukufiyet kesbetmiş olun. Elleti o vakitler ki tukrahu mekruh olur fiha o vakitlerde ne? Es-salatu namaz. Namazın e, kılınmasının e, mekruh olduğu vakitler. La tecuzu caiz değildir. Ne? Es-salatu namaz. Namaz caiz olmaz. Ne zaman? İnde tulu'i şems. Güneşin doğuşu esnasında namaz kılmak caiz değildir. Tabi yukarıda caiz derken biz ne yaptık burada? Mekruh vakitlerden bahsediyoruz. Tabi burada bir ayrım yapacak. Ve la inde kıyamiha fi'z-zahireti. Zahir olarak da zahirde kıyam yani tam zeval vaktindeyken yine e, namaz kılınmaz. İşte o da mekruhtur. Buna da dikkat edilmesi lazım. Yani öğleye yakın e, bir zaman kırk beş dakika kala o esnada efendim e, ne yapmak e, doğru olmaz. Namaz kılmak doğru olmaz. Mekruhtur. Mekruh biliyorsunuz dinimizde sevilmeyen şey demektir. وَلَا عِنْدَ غُرُوبِهَا, yine güneşin batışında, güneşin doğuşu esnasında tam zeval vaktindeyken, bir de batarken e, namaz kılmak mekruhtur. وَلَا يُصَلِّ e, kılınmaz ala cenazetin, cenaze namazı kılınmaz. Yani bu vakitlerde وَلَا يَسْجُدُ لِلتِّلَاوَةِ, tilavet için de secde edilmez. Yani bu güneş doğarken, batarken, tam zevaldeyken e, yapılmaz. Çünkü o esnada geçmiş ümmetler, belki günümüzde de vardır, secde yapanlar var. Yani güneşe tapanlar var. Onlara benzememek için böyle yapılmaz deniliyor. İlla ancak burada müstesnadır. Bütün bunlardan müstesna şu demektir. İlla asra yevmihi inde gurubi şems. Yani adamın içinde bulunduğu e, günün ikindi namazını kılamamış. İnde gurubi şemsi, güneş batarken aklına gelmiş. Efendim bu şekilde ne yapar? O günün namazını, yani ikindi farzını güneş batarken olsa bile ne yapar? E, kılar. E, bunun dışında tabi e, kılamaz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Geldik e, buraya. Ve yukrahu e, mekruh olur en yetenaffele nafile namaz kılması. Bu en en nasibe en lenke iden tabi avamil e, ve izhar da bunlar, tabi bunları gördük. Belki e, bunları gören kardeşlerimiz de vardır. Yeni başlayanlar olabilir. E, burada ne var? En nasibe fiili muzarinin başına geldiği zaman fiili mazinin, fiili muzarinin sonunu ne yapar? Nasbeder, üstün yapar. Yani oradaki ötrü düşer. En yetena, aynı zamanda mastariyet de ifade eder. En-i masdariye buna derler. En-i nasibe, en-i masdariye ne yapar? Efendim e, mastar manası ve yukra mekruh en yeteneffele mekmak, yani e, nafile namaz kılması. Bazı salatil fecri, fecirden sonra, fecir yani sabah namazından sonra kılması nedir? Yine mekruhtur. Hatta tetlu'aş şemsi, güneş doğuncaya kadar, yani sabah farzını kıldıktan güneş doğuncaya kadar yine namaz kılmak mekruhtur. Buna dikkat edilmesi lazım. Ve ba'de salatil asri, bir de ikindi namazından sonra, ba'de sonra demek, salatil asri, ikindi namazından sonra yine de namaz kılmak mekruhtur. Hatta teğrube şemsi, ta ki güneş batıncaya kadar. Yani sabah şey ikindi namazından sonra efendim ne yapın, namaz kılınmaz, mekruhtur. Güneş batıncaya kadar. Ve la bese, beis yoktur. Bi en yusalli, namaz kılması. Fi hadeyni, kılınması efendim. Fi hadeyni el vakteyni el fevaite. Yani geçmiş namazları evet e, kaza etmek için kılabilirsin. Yani ne zaman? Bu iki vakitte. Evet.
Yani sabah namazını kıldıktan güneş doğuncaya kadar, ikindi namazını kıldıktan güneş batıncaya kadar o arada efendim e, fevaitten yani geçmiş namazlarından kaza edebilir. Ve yescudu littilaveti, e, tilavet secdesi e, efendim yapılabilir. Ve yusalli alel cenazeti, cenaze namazı da kılınır. Ve la ve la bakalım ve la yusalli rek'ateyni, e, iki rekat namaz kılmaz, rekateyni at-tavafi, tavaf e, e, kılınan iki rekat tavaf namazını da e, kılması bu vakitlerde nedir? Mekruhtur. Ve ve yukrahu, mekruh olur en yetena yeteneffele e, nafile namaz kılması ba'de tulu'il fecri, fecrin e, doğuşundan sonra, fecrin doğuşundan sonra nafile namaz kılmaz diyor. Bi ektere bin rek'ateynil fecri. Fecir, e, fe, fecirde kılınan iki rekattan ziyade efendim ne yapmaz? E, kılmaz. Yani sabah namazı kıldıktan sonra, fecirden sonra e, ne yapılmaz? E, nafile namaz olarak iki rekat namaz kılıyoruz. Ondan sonra farz namazını kılıyoruz. Ve la yetenaffelu, yine e, nafile namaz kılmaz. Kablel mağribi, e, ikindi, ikindi pardon, akşam, mağrib akşamdır. Akşam farzından önce nafile namaz kılmaz. Çünkü neden? Çünkü bazı e, mezheplerde ne yapıyorlar? E, akşam namazından önce iki rekat namaz kılıyorlar. Bu vardır. Evet, yani e, burada da almış. Yani, yani, yani bizim Türk, e, Türkçedeki yani ve la teneffelu e, şey yapmaz. Ne yapmaz? Nafile kılmaz. Ba'del gurubi, e, yani e, güneşin batışından sonra kılmaz. Kablel e, fardı. Yani kablel fardı. Farzdan önce güneşin batışından sonra nafile namaz kılmaz diyor burada. Yani burada lima fihi min tehiril mağribi, mağribin tehir edilmesinden korkulduğu için böyle yapılır diyerek bugünkü dersimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İnşallah bir dahaki dersimizde buluşmak üzere sizleri Allah'a emanet ediyorum. Tabi burada Ramazan olması ve evde kalmamız hasebiyle bu videoları yapıyoruz. Tabi sizden farklı istekler gelirse şayet onları da yapma hazırım. Bunu da söylemiş olayım. Allah'a emanet olunuz.